Evet.
When star falls into the sky and summer was alive.
Arkadaşlar merhaba. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı herkesin öncelikle kutluyoruz. Bodrum Güvercinlik'te av yaptık. Avımızın sonuna geldik. Yakalarken çektiğimiz balıkları zevkle izleyeceğinizi düşünüyoruz. Hakan kardeşim var.
Herkese selamlar.
Kaptan Bülent. Bugün Bülent'in teknesindeyiz. Şanlı 07'deyiz. Güzel bir av yaptık. Bir arkadaşımız daha vardı. O bizden erken ayrıldı. Misafirimiz oldu. Milas'tan Duran arkadaşımız. Şimdi dönüşe geçiyoruz. Biraz sonra yakaladığımız balıkları paylaşacağız. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Herkese mutlu, güzel günler. Çok güzel bir balık geliyor. Harika bir balık geliyor arkadaşlar.
Muhtemelen bu mercan.
Harika bir
Hadi be.
arkadaşlar.
Oo maşallah. Çok güzel balık ya.
Bakalım.
Of.
Güzel, büyük karagöz galiba.
Bülent çekiyor. Duran da çekiyor.
Çok güzel kafa atıyor. Duran abi de iki var. Bende
Bende mercan.
Evet.
mercan var.
Oo, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. İkiniz de kameraya görünün arkadaşlar.
Hoppa.
Harika balıklar. Nefis balıklar. Gel abi.
Dur. Dur abi. Benimkinde birisi farklı.
İstavrit.
İstavrit mi?
Geliyor Bülent'e güzel bir şey.
Ne hissediyoruz Bülent Bey?
Kutumda büyük hissediyorum Can abi.
Hadi bakalım.
Hadi gramajını da söyle, tam olsun.
200-300 olabilir.
Yok fazla bence.
Oo, harika. Azman istavrit geldi.
Bir de karagöz.
Vallahi iyi kurtardık.
Aynen.
Bir de karagöz. Duble. Geliyor.
Of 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 of.
Hoppa! Al içeri, al içeri, al içeri, al içeri.
Çupraya bak. Çupraya bak. Çupraya bak.
Hoppa! Abi tel aç.
Teli aç. Dur.
Ay maşallah be.
Harika bir çupra geldi. Nefis bir çupra.
Müthiş.
Teknedeki en acemi arkadaşımız Duran <laughs> nefis bir çupra aldı. Doğal çupra arkadaşlar.
Bir 4-6 var herhalde.
Abi nefis bir balık ya.
4-6. Tam porsiyonun üzeri.
Harika bir balık. Harika bir balık.
Aynen.
Bravo, bravo.
En balıkçılık şeyinden biliyorum ya, üretimden.
Hmm.
En lezzetli olan bu. Vay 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 vay.
Müthiş.
Harika.
Eyvallah. Maşallah.
Güzel.
Bayağı sağlam.
Oo, Hakan Bey, fotoğrafa gülümseyin.
Dur.
Çok güzel.
Vallahi bir an çupra zannettiydim.
Değil mi? Geze geze gelir.
Bülent Bey ne çekiyorsunuz?
Can Bey amca ya iri bir karagöz ya da güzel bir mercan geliyor.
Balık.
Çupra gibi kafa atıyor.
Bekliyoruz.
Çupra.
Oo, Kabalidaki.
Evet. Zaten yiyişinden anladım.
Ağzında geveliyordu. Güzel güzel. Amma çabaladı be.
Hakan Bey.
Savaş halindeyim şu anda Can Bey. Evet.
Çok güzel bir mercan.
Güzel boylar.
Mercan mı? Martı bekliyor seni bakacağım.
Evet.
Sağında.
Ulan.
Sağ. Ha.
Gel. Bu da onun nasibi.
Niye dalmadı?
Var. Aldın mı?
Güzel güzel. Çok güzel hayvan.
Kameraya gülümse. Hakan Bey kameraya gülümseyin. Harika bir mercan. Nefis bir mercan.
Rast gelsin. Bir de martı besleme videosu çekelim.
Aa, çupra gibi geliyor bu. Dedim çupra gibi geliyor. Çupra.
Güzel.
Çupra.
Çok güzel.
Bravo abi.
Kafa falan atmıyor ama. Oo, başladı atma. Oo.
Çupra mı?
Oo. Çupra. Yok, oh, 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 kafalar. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Çok güzel kafalar bunlar. Çok güzel hareketler bunlar. Çupraya bakın.
Of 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 maşallah.
Çupraya bakın arkadaşlar. Çupra.
Maşallah.
Bir çupra daha arkadaşlar. Fakat bu çok küçük.
Onu kurtardık, tamam.
Bunu salıyoruz arkadaşlar. İyi de gel.
Bunu da kurtardık. Bunu da kurtardık haydi. Icardi neredesin oğlum?
Hoppa, çok güzel bir karagöz daha geldi.
Burada da bonusu var.
Göster abim kameranı.
Hoppa.
Karagöz. Of, karagözün güzelliğine bak.
Oh, ilaçlanmış maşallah.
Harika bir karagöz arkadaşlar.
Aradığımız boylar.
Asıldı, aldı. Girdi. Alıp götürürken çektim.
Oo, güzel.
Abi kırmızılar kırmızı kovaya bitti.
Evet.
Seni aramak var ya, bu hep böyle böyle. Geldi gönlümüzün efendisi geldi.
Ay maşallah.
Göster bakalım.
Arkadaşlar balıklarımız, mercanlarımız var. Şöyle çupralarımız var. Büyük mercanımız var.
Çupra.
Kara gözlerimiz var. Pardon, yanlış oldu. Çupra. Görüyorsunuz. Büyük porsiyonlu karagözler var. İstavritler. Kolyoz var. Arkadaşlar balığımız çok. Mercanlar. Oltası suda olan herkese rastgele arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Abi aç poşet bakalım şimdi.